Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nako Süper İnci ipimle sizlere minik desenli bir örnek göstermek istiyorum. Öncelikle ipimden bahsetmek istiyorum. %25'i yün, %75'i premium akrilik olan bir ip. Şu şekilde renk numarasını göstereyim. 100 gramı 260 metre olan bir ip. Ben bu modelimi, bu ipimi 3,5 numara şişimle örmek istiyorum. Öncelikle modelim 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. 4 ilmek ve katlarını ayarladıktan sonra bir tane kenar ilmeği ilave etmeniz gerekiyor. Öncelikle ilmeklerimi şişime taktım ve örgüme başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Buradaki 3 ilmeğe modelimi uyguluyorum. Buradaki 3 ilmeğin ortasındaki kalan ilmeği önce örgünün başına alıyorum. Sonra bu 3 ilmeği birlikte toplar gibi birlikte düz örüyorum. İpimi bir kez şişime doluyorum ve bu 3 ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Ve bırakıyorum. Arada bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki 3 ilmeğe tekrar aynı işlemi uyguluyorum. Bu 3 ilmeğin ortasındaki kalan ilmeğimi örgümün başına alıyorum. Ve 3 ilmeğimi birlikte düz örerek topluyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum. Aynı 3 ilmeği bir kez daha düz örüyorum. 3 ilmekten bu şekilde 3 tane yeni ilmek elde ediyorum. Ve bırakıyorum. Arada bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki 3 ilmeğin tam ortasındaki kalan ilmeğini örgümün başına alıyorum. 3 ilmeği birlikte düz örüyorum. Bir kez ipimi doluyorum. Bir kez daha düz olarak örüyorum. 4 ilmekle yapılan bir model. Her modelin arasında böyle bir tane düz ilmeğimiz var. Aynı şekilde ortadaki ilmeğimi örgümün başına alıyorum. Ve bu 3 tane ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Başını doluyorum. Bir kez daha düz örüyorum.
İlk başlangıçtaki iki ilmeği yer değiştiriyoruz ve arkadaki kalan ilmeği örgümüzün başına alıyoruz. Burada modelimize şeklini veren bölüm aslında buradaki değiştirdiğimiz ilmeklerin yeri. Arada bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bu başlangıçtaki birinci ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmeği örgümün başına alıyorum. Ve 3 ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Bir kez başını doluyorum. Bir kez daha düz örüyorum. Kalan ilmeğimi düz örerek ön yüzden ilk sıramı tamamlamış oluyorum. Arka tarafa geçtiğim zaman ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Arka yüzden hiç atlamadan hepsini ters örerek devam ediyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgüör.com adresini ziyaret edebilirsiniz. İkinci sıramı da arka yüzden tamamladım. Şimdi tekrar ön yüze geçtiğim zaman modelimizi uyguladığımız bu üç ilmeklerin tam ortasında bir tane ilmeğimiz vardı. Modelimizi buraya kaydırıyoruz. Bunun için başlangıçtaki kenar ilmeğini alıyorum. 1, 2 tane daha ilmek düz örüyorum. Yani toplamda 3 ilmeğimi ördükten sonra burası modelimin son ilmeği, burası arada kalan tek ilmeğim, burası da diğer modelimin ilk ilmeği. Bu üç ilmeğe modelimizi uyguluyoruz. Bunun için ortada kalan ilmeğimizi örgümüzün başına geçiriyoruz. Ve 3 ilmeği birlikte önce düz olarak örüyoruz. Bir kez başını doluyoruz ve bir kez daha düz örüyoruz ve bırakıyoruz. Arada bir tane ilmek düz örüyorum. İkinci modelime geçiyorum. Ortada kalan ilmeğimi örgümün başına alıyorum. Ve bu üç ilmeği birlikte önce düz örüyorum. Sonra bir kez doluyorum ve üçüncü kez buradan ilmek alıyorum. Yani toplamda 3 tane yeni ilmek almış oluyorum. Bu aradaki bir tane olan modelimiz bir sonraki modelin kurulumunda bize yardımcı olacak olan ilmek.
Yıldız modeline benzeyen bir yapılışı var ama burada ilmeğimize yaptığımız yer değiştirmesi modelimizin tamamen farklı bir görünüm almasını sağlıyor. Örgüde yapılan ufak tefek değişiklikler modelin tamamen farklı görünmesine sebep olabiliyor. Burada son kalan 3 ilmeğimi birlikte düz örerek bu şekilde sıramı tamamlamış oluyorum. Modelimin arka yüzüne geçtiğim zaman ilmeklerimin tamamını tekrar ters olarak örmeye devam ediyorum. Örgümün arka yüzünde örgü bitene kadar bu şekilde ilmekler sadece ters örülecek. Başka bir işlem yapılmıyor. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters ördüm ve örgümü tamamladım. Örgümüzün tekrar ön yüzüne geçtiğimiz zaman bu ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. Önce kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Buradaki 3 ilmeğe modelimi uyguluyorum. Ortadaki ilmeğimi örgümün başına geçiriyorum. Ve 3 ilmeğimi birlikte kesme işlemi yapar gibi düz örüyorum. Bir kez ipimi doluyorum. Aynı 3 ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Arada bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın iki modelimin tam ortasındaki ilmek yeni modelimin başlangıç ilmeği olacak. Önce bu ilmeği örgümün başına alıyorum. Sonra bu üç ilmeğin birlikte düz örüyorum. Bir kez ipimi doluyorum. Bir kez daha düz örüyorum. İstediğiniz her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Bu ortadaki ilmeğimizi örgümüzün başına aldıktan sonra 3 ilmeğimizi birlikte böyle toplayınca, şurada göstereyim ben size. Bakın ortada düz ilmekle bu şekilde bir düz çizgi sağlamış oluyoruz. Bu ortadaki ilmeğimize yer değiştirmeden modelimizi aynı şekilde yaptığımız zaman da yıldız modeli dediğimiz modelimiz ortaya çıkıyor.
Son modelimizi de birlikte yapalım. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Biraz ilerlediği zaman görünümü tamamen yıldız örneğinden farklı bir şekil alıyor. Kabartmalı ve boyutlu görünen, gerçekten benim çok hoşuma gitti. Örmesi de gayet zevkli bir model. Burası da modelimin arka yüzü. YouTube kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.